İsmim Ayşegül Kurt. bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. Evliyim. Üç tane çocuğum var. Birisi evli, ikisi bekar, iki oğlum bir kızım var. Mesleğimi, e, güzel buluyorum. Ama tabii zor. Zor bir meslek. E, kolay bir meslek değil. Bayan olarak da zor. Erkek mesleği ama bayan erkek fark etmiyor. Önemli olan, e, güçlü olmak, mücadele etmek. Avantajı, e, bazı insanların teşekkür etmesi, memnun olmaları, e, tebrik etmeleri hoşuma gidiyor. Yaşlılara hizmet etmek hoşuma gidiyor. Onun için memnun oluyorum. Teşekkür ediyorlar. Dua ediyorlar. En fazla önemli olan dualarını alıyoruz. Onun için aldım. Yani memnunum. O konuda memnunum. Zor bir meslek diye söylenen, söylediler. Ama, e, dedim başaracağım dedim. Ama zorlandım tabii ki. <laughs> Sağ olsunlar. E, şoför arkadaşlar, yönetimimiz, e, desteklediler. Onların desteği olmasa yapamazdım ama destek yani. Destek de önemli. Bu mesleği yapmak isteyen kadınları, e, denemelerini tavsiye ediyorum. Denesinler, başarırlar, başaracaklarına eminim.
Merhabalar. Senem Usta ben. kırk iki yaşındayım. yirmi yıldır restorancılık yapıyorum. Sokak Lezzetleri adı altında bir restoran işletiyoruz. Gece ikide kapatıyorum. Yıllardır bu sektördeyim. Evet, işimizi severek yapıyoruz. Her işin bir zorluğu vardır. Ee, belki de size diyebilirim ki bu dünyaya bir daha geleyim. Evet, yine aşçılık ve restorancılık yapabilirim. İşte bununla ilgili kendimizi geliştirdik. Ustalık aldık, usta öğreticilik aldık, gastronomi belgemizi aldık. İşte stajyerler çalıştırdık. Yanımızda elemanlarımız var. Yıllardır aynı ekiple çalışırız.
Tabii her ekipte olduğu gibi zorluklar oluyor, tartışmalar oluyor, iş gerginliği oluyor. Ama bunlar çözülmeyecek şeyler değil. Çünkü sadece bu işten yana geldim ben. Hani başka bir yerde çalışmadım. Ne denir? Birinin emir altına girip çalışmadım. Yıllardır kendi işimizdeyiz. Hep beraber çalışıyoruz. Mutluyum. Ee, bir daha bu dünyaya geleyim, yine bu işi yaparım. Bence her kadın kendi evi ve kendi parası olmalı. Kimseye muhtaç kalmamalı. Teşekkürler.
Ve Hüseyin Eksi Bakir.
Merhaba, benim ismim Neşegül. elli beş yaşındayım, emekliyim. Ee, tesadüfen burada satış yapıldığını öğrendim. Ee, yedi yıldır buradayım. Kendi ürettiğim ürünleri yapıp satıyorum burada. Kendime ek gelir elde ediyorum. Şimdi e, yaptığımız işlerin bir takım zorlukları var. Şöyle ki, aslında dışarıya göre burası çok ucuz olur. Onu da belirteyim önce. Ama gene de bazıları yok pahasına almak istiyor. Ama el emeğinin ne kadar e, değerli, kıymetli olduğunu bilseler, el emeğine değer verseler hiçbir sorun ortaya çıkmaz diye düşünüyorum. Hani sonuçta biz de belli bir sürede yapıyoruz. O ürünün malzemesi var, onları alıyoruz. Masraflarımız oluyor. Hani onun karşılığını aldığımız zaman bizim de yorgunluğumuz çıkıyor. Ama bilmiyorlar tabii el emeğinin şeyini birçoğu. Böyle zorluklar yaşıyoruz. Bence her kadının böyle işlerle uğraşması lazım kendi ekonomik özgürlüğünü kazanması için. Yani e, bir şeylerle uğraşıp e, satış yaparlarsa veya bir işte çalışırlarsa kendi ekonomik özgürlüğünü kazanmış olurlar. Mesela ben kendim ev hanımıyım. E, emeklim var ama ek iş olarak bunu yapıyorum. Yani kendim ürettiğim ürünleri satıyorum. Yani kendim yapıp kendi ürettiğim ürünleri satıyorum. Bence diğer, diğer ev hanımları da böyle işlerle uğraşmasını tavsiye ederim. Yani ek gelir kapısı oluyor yani. Farklı bir yönden gelir oluyor yine. Bu kadar.
Ben Ayşenur Bağana, otuz yaşındayım. Bir çocuğum var, evliyim. Üniversitede çalışıyorum, temizlik görevlisiyim. İşkur'dan atandım. Dört buçuk seneden beri burada çalışıyorum. Avantaj olarak iyi, güzel, her şey yolunda. Dezavantaj olarak bazı birkaç sıkıntı çektim erkekler tarafından. Gitsen eşin gelsin diye. Üst mevkilerden de bayağı bir sıkıntı çektim. Yani yeri geldi ağladığım da oldu. Ee, kadın olmak güç ister ama ben hepsinin üstesinden geldim yani. Ben taciz, taciz bile oldu yani neredeyse.
Taciz bile yaşadım yani. Yani numaram geçti, eşimle aram açıldı neredeyse. Bayağı bir şeyler oldu böyle. Bayağı bir laf işittim yani. İşte sen üstesinden gelemezsin, yapamazsın, edemezsin. Sürekli hasta alıyorsun, sürekli rapor alıyorsun. Senin işte bir yerde mevkinden bir şeyler var falan filan. Konuşup durdular yani. Çok ezildim ben ya dört buçuk senede. Bilmiyorum, zor ya ama Allah'ıma şükürler olsun. İşim var en azından. Ya bence çalışması lazım her kadının. Yapması gerekiyor. Altın bilezik gibi bence bir kadının kolunda altın bilezik olması gerekiyor.
Nasıl içmiyor? İçiyor. Sabaha. Eşimden ayrıldım. Yurt dışından Türkiye'ye geldim. Cebimdeki, kolumdaki param, boynumdaki param bitti. Altından bitti. Alemde çalışmaya başladım. Kızım mekleme bile bilmiyordu. Yürümeyi boş ver. Mekleme bile bilmiyordu. O gün bugündür alemdeyim. on yedi yıl oldu. Oğlum beş yıllık üniversite bitirdi. Kızım da bu sene üniversiteye başladı. Meyhanede çalışıp da okuttum ben, ben o çocuklarımı. Hoş mu? Değil. Hiç değil hem de. Hiç kimse, ha, kimse özenmemeli. O ayrı. Ama kimse aç mısın, tok musun diye sormuyor. Kardeşim bile. Benim mutsuz olduğum kadar kimse mutsuz olmasın. Evet, para çok güzel kazanılıyor. Parayı kazandığı kadar kimse şey yapmasın. Ama kimse gençler düşmesin.
Burada iyi işim iyi para değil de yani.